Uyuyan Güzel Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde mutlu insanların yaşadığı bir ülkede bir kral ve kraliçe varmış. Bu kral ve kraliçenin çocukları olmuyormuş. Hayattan tek istedikleri bir kız çocuklarının olmasıymış. Kral ve kraliçe çok iyi insanlar olduğundan dileklerinin bir gün gerçekleşeceğine inanıyorlarmış. Günler bu şekilde geçip giderken bir gün çocukları olacağını öğrenmişler. Kral ve kraliçe o kadar mutlu olmuşlar ki o gün tüm aç insanlar doyurulmuş, herkese hediyeler dağıtılmış. Günler su gibi gelip geçmiş. Çok tatlı bir kız çocukları doğmuş. Kral minik prensese Gün Işığı adını vermiş. Kısa bir süre sonra kral ve kraliçe sevinçlerini halkla paylaşmak için büyük bir şölen düzenlemeye karar vermişler. Bu şölende biricik kızları olan Gün Işığı'nın doğum gününü kutlayacaklarmış. Yapılacak olan bu büyük şölene gizemli ormanda yaşayan perilerden biri hariç herkes davet edilmiş. Ülkenin dört bir yanından gelen halk, komşu ülkelerden gelen krallar, kraliçeler ve soylu beyler hediyelerini ve güzel dileklerini bir bir sunmuşlar. Herkes kral ve kraliçeyi tebrik ettikten sonra sıra gizemli ormandan gelen on iki periye gelmiş. Bu periler prensese eşsiz armağanlar sunmaya başlamışlar. Periler sihirli çubuklarını prensese değdirerek yeryüzünde istenebilecek ne varsa onlara armağan ediyorlarmış. Sadece armağanları vermek için kendisine sıra gelmeyen üç peri kalmış. Sıra onlara geldiğinde sırasıyla hediyelerini sunmuşlar. Peri, küçük prenses, sana bütün dünyanın güzelliğini hediye ediyorum. Diğer bir peri, küçük prenses, benim sana hediyem mutluluk. Hayatın boyunca hiç üzülme, her zaman mutlu ol demiş. Sıra son periye gelmiş. O tam hediyesini verecekmiş ki bir anda beklenmeyen bir şey olmuş. Tüm salon yeşil renkli bir dumanla kaplanmış. Davete katılan herkes merak içinde ne olup bittiğini anlamaya çalışırken duman dağıldığı anda şölene davet edilmeyen kara peri birden ortaya çıkmış. Kral bu güzel töreni bozan periye kim olduğunu sormuş. Diğer periler onu hemen tanımışlar ve krala doğru dönüp davetsiz gelen perinin kötü kalpli peri olduğunu anlatmışlar. Bunun üzerine kara peri, görüyorum ki herkes şölene davet edilmiş. Fakat ne yazık ki beni davet etmediniz demiş. Kral bunu duyduktan sonra hemen kendisinden özür dilemiş.
Bunun üzerine kara peri, ben de size karşı nezaket göstermek istiyorum. Prensesi eşsiz hediyemden mahrum bırakmayacağım elbette. Bu dünyalar güzeli prenses mutluluk içinde büyüyecek. Herkes onu çok sevecek ve ona hayran kalacak. Ama on altıncı doğum günü geldiğinde güneş batmadan eline bir iğne batacak ve bir daha asla uyanmayacak ve ölecek demiş. Kara perinin bu söylediklerine sinirlenen kral askerlerine hemen emir vererek yakalayın şu canavarı diye bağırmış. Ama kara peri kahkaha atmış ve birden ortadan kaybolmuş. Bu sırada henüz hediyesini vermemiş olan son peri, kara perinin sihrini bozabilecek güçte değilmiş ama o kötü laneti biraz olsun hafifletecek bir dilekte bulunmuş. Peri, sevgili prenses, kötü kalpli kara perinin lanetiyle eline batacak olan iğne ile sadece uyu ve bir prensin aşk öpücüğüyle yeniden uyan demiş. Kral çok sevdiği kızlarının başına gelecek felakete engel olmak için krallığında bulunan ne kadar iğne ve dikiş tezgahı varsa hepsini bir bir toplatmış. İğne bulundurmayı da yasaklamış. Güzel prenses iyi kalpli on iki perinin kendisine vermiş olduğu hediyelerle gerçekten herkesin sevdiği nazik, iyi kalpli ve güzel bir genç kız olarak yetişmiş. Kral üç periyi prensesle ilgilenmekle görevlendirmiş ve üç peri dışında hiçbir yabancı ile görüştürülmesine izin verilmemiş. Prenses perilerin koruması altında büyüyüp çok güzel bir genç kız olmuş. Günler böylece su gibi akıp gitmiş. Prensesin on altıncı yaş günü yaklaşmış. Kral ve kraliçe kara perinin kötü dileğinden dolayı tedirgin olmaya başlamış ve tedbirleri daha da arttırmışlar. En sonunda prenses gün ışığının on altıncı yaş günü gelip çatmış. Kara perinin lanetinin gerçekleşmesi için gün batımına kadar zaman varmış. Kral ve kraliçe tüm önlemleri almış olsalar da yine de endişe ediyor ve gerçekten lanetin gerçekleşmesinden korkuyorlarmış. Güzel prensesi bu kötü lanetten korumak için gün batımına kadar bir odaya kapatma kararı almışlar. Odaya tüm giriş çıkışları yasaklamışlar. Prenses ise bir odaya kapatılmaktan hiç memnun değilmiş. Prenses düşünceli bir şekilde odada dolanırken birden duvarda bir kapı belirivermiş. Daha önce hiç görmediği kadar parlak olan bu kapının büyüsüne kapılmış ve başına geleceklerden habersiz bir şekilde o kapıdan içeriye adımını atmış.
Prensesin girdiği odada kendisine arkası dönük bir kadın dikiş dikiyormuş. Prenses adeta büyülenmiş bir şekilde dikiş makinesine doğru yürümüş ve daha önce hiç görmediği iğneye elini uzatmış. O anda olanlar olmuş. İğneye dokunmasıyla birlikte iğne eline batınca olduğu yerde derin bir uykuya dalmış. Kara perinin laneti güzel prensesin on altıncı doğum gününde güneş batarken gerçekleşmiş. Güneş batınca kızlarına bir şey olmadığı sevinciyle odaya giren kral ve kraliçe prensesin yerde uyuduğunu görünce üzüntüyle ona en güzel giysilerini giydirip çiçeklerle dolu bir yatağa yatırmışlar. Böylece uyuyan güzel hikayesi başlamış. Kral ve kraliçe kızlarının başına gelen bu talihsiz olaya dayanamayıp saraydaki herkesi prenses uyanıncaya kadar uyutmaya karar vermişler. Uyuyan güzel ile birlikte saraydaki herkes uyutulmuş. Aradan tam yüz sene geçmiş. Uyuyan güzelin masalı dillerden dile dolaşmaya başlamış. Adeta uyuyan güzel gerçek hikayesini merak edenler saraya akın etmiş. Fakat gelenlerin hiçbiri saraya girmeye cesaret edememişler. Bir gün yakışıklı bir prens sarayın yakınından geçerken dikenli çalılarla, sarmaşıklarla kaplanmış bir saray görmüş. Oranın neresi olduğunu merak etmiş ve çevrede yaşayan ahaliye oranın niye bu halde olduğunu sormuş. Ahali o sarayın ve uyuyan güzelin hikayesini prensese anlatmışlar. Prens çok heyecanlanmış ve hemen o saraya gitmeye karar vermiş. Sarayın önünde bulunan çalılar prensin geçebileceğinden hem çok fazlaymış hem de üstünden geçilemeyecek kadar yüksekteymiş. Bakmış olacak gibi değil, çekmiş kılıcını ve yolunu açmak için çalıları bir bir kesmeye başlamış. Çalıları keserek sarayın kapısına kadar ulaşmış. Kapıda yerde uyuyan iki nöbetçi olduğunu görmüş ve merakla kapıyı açmış. Ve prens gördükleri karşısında adeta hayretler içerisinde kalmış. Her yerde kımıldamadan yatan insanlar varmış. Sarayın içinde dolaşmaya başlamış. Derken kralın odasına gitmiş. Kral ve kraliçe koltuklarında uyuyorlarmış. Sonra kapısı yarım açık bir oda olduğunu görmüş. O odaya girmiş. O odada uyuyan güzel prenses çok güzel bir yatakta çiçekler içerisinde yatıyormuş. Prens yatağa yaklaşmış, güzeller güzeli prensesi görünce ona hemen aşık olmuş ve kulağına fısıldayarak "Demek uyuyan güzel prenses sensin, ne kadar da güzelsin" demiş. Prens bir süre prensesi izledikten sonra dayanamayarak prensesin alnına bir öpücük kondurmuş.
Prensin prensesi öpmesiyle birlikte kara perinin büyüsü bozuluvermiş. Gözlerini açan uyuyan güzel karşısında yakışıklı prensi görünce gülümseyerek ayağa kalkmış. Uyuyan güzel prensesin uyanmasıyla birlikte sarayda uyuyan herkes yüz yıllık uykusundan uyanmış. Kral ve kraliçe ne olup bittiğini anlamak için hemen prensesin odasına koşmuşlar. Kızlarının uyandığını ve yanında bir prens olduğunu görünce mutluluktan kızlarına ve kendilerine yardım eden yakışıklı prense sarılmışlar. Prens, prensesi kral ve kraliçeden istemiş. Prensese bakan kral kızlarının gülümsediğini ve mutlu olduğunu görünce evliliklerine rıza göstermiş. O güne kadar görülmemiş muhteşem bir düğün yapılmış. Prens ve prenses sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Bu masal da böylece bitmiş. Masallarla uyumaktan asla vazgeçemeyen biriyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.